Ay vallahi bir kendime geldim ha, sabah sabah bir gazladım.
Düşündük ki Hayabusa'da geri vites var.
Bu hesapta yoktu. Hadi bakalım kızlar. Kanka geri vitese niye takmadın? Ya iki kere basınca geçiyor. Woohoo! Güzel bir pazar sabahından herkese selam arkadaşlar. Uyandırıldım, uyuyordum. Acil dediler ki gelmen lazım. Neden dedim, çıkacağız motor süreceğiz dediler. İyi tamam dedim. Peki ekipte kimler var? Şu an benzin alıyorum ve ben bugün neyle gazlıyorum? Bakalım. Evet, ben bugün H iki ileyim arkadaşlar. Bu hayvanı böyle bir canlandıracağız. Serkan burada, sevgili süt kardeşim Hayabusa'sıyla. Oktay abi hazır mısın? Ya bu adam doğuştan hazır ya. <laughs> Bugün ekip çok şey ya, neşeli bak. Hasan var, müziğini dinleye dinleye gidiyor Harley ile. Merhaba kardeşim. Merhabana merhaba canım.
Aynen.
En son seninle Sülüklü Göl'e giderken video çekmiştik. Bahadır Bey.
Merhabalar, günaydın.
Merhabalar efendim. Afrika Kemal artık G S Kemal.
Evet.
Ne haber Kemal?
<laughs> İyi canım, senden ne haber?
İyi ben de. O da bugün, ekip bugün şahane ya Kemal.
Keyifliyiz bugün. Mutluyuz.
<laughs> Forza var. Harley var. Hayabusa var.
Uydurdum. Hepsi eş aslında. İki. Forza'yla bunu eşledik.
Eşledik değil mi?
Evet. Güzel olacak.
Kemal'im be, yakıştı sana G S be.
Güzel olacak. <laughs>
Bahadır da Triumph ile burada. Rally Explorer var onun. Çok seviyor motorunu ya. Bayılıyor ya yıllardır onunla beraber. Neyse, depoları fullledik. Hazırsak yola çıkıyoruz. Ekip bugün maşallah çok karışık. Triumph Tiger var, Harley var. Bir, biz Seko ile Hayabusa ile biraz uyuşuyoruz bugün. Forza var, G S var bin üç yüz. beş kişiyiz. Bugün böyle dedik ki tam ben de ya sakin yavrum, yavaş ol hayatım bir tanem benim. Dediler ki hadi gazlayalım. Tam böyle yeni gözümü açtım. Aradılar, dediler ki biz şuradayız, atla gel. Ne yaptık? Biz de atladık geldik. Böyle bir Bursa'ya doğru bugün bir süreceğiz bakalım. Yemek yiyip dönecekmişiz. İşte arkadaşlar belli bir yaştan sonra evlilik, hayat, sıkıntı, iş, güç derken anca böyle çıkıp gazlayıp yemek yiyip geliyorsun. Başka bir çocuk olduğu yok bu aralar. <laughs> Bizde durumlar bundan ibaret bu ara. Dedim hazır H iki satılmadan, biliyorsunuz satılık H iki arkadaşlar, satılığa çıkarttık. Hazır dedik satılmadan binelim motorumuza böyle bir. Ya havalar son son güzel, bir çıkalım. Öyle çok sıkı gazlamayız. Takımdan bugün öyle bir gaz performansı beklemeyin. Gezmeye çıktım motorla. Bursa'ya doğru gidiyoruz. İki şuralarda viraj yaparız. Azıcık otobanda böyle bir gazlarız. Bahadır'ım be, Harley'e geçti. Triumph'ını bırakıp. Herkes değiştiriyor makineleri. Kim neye isterse ona biniyor. Ben belki ilerleyen dakikalarda başka bir motorda beni görebilirsiniz belki arkadaşlar. Hazır Gonca'ya gelmişken Sekom'un peşine biraz yapışayım ben ya, dur.
Burası Gonca rampası derler buralara. Askeriyenin orası, burada millet gelir virajını falan yapar ama çok körü körüne gideceğiniz bir yol değil arkadaşlar. Şöyle tatlı tatlı böyle limitlerimi zorlamayacağım. Kendimi eğlendireceğim sadece. Yolun şeyi güzeldi. Bir öyle bir sağ bir solu. O su keyifli bu yolun. Şu boru yüklü tırlar beni çok endişelendiriyorlar ya. Sekom da geçememiş bak, takılmış. Yapacak bir şey yok abi, yol burası. Bu kadardı. Evet, Altınoluk'un oradan otobana çıkmış bulunmaktayız. Herkes toparlandı mı? Hirkisler burada mı? Gusüller tamam mı lan? Kuru yer bile kalmayacaktı Kemal. Hah be. Kaskın içine sinek girdi, ağzıma girdi o da. Kaskın vizörü kapalı bir de. Evet, Kuzey Marmara'dayız arkadaşlar. Ama bugün çok gazlar mıyız? Çok emin değilim ama ben bir ufak gazlayacağım arada yani. Onları bir salarım. Seko'yla bir... Seko'cum. Fişek gibi gidiyorsun be yavrum. Ee sonra? Ben gelmeyeceğim mi? Ne demek ben yokum? Uhu! Yürü bakayım. Uhu! Ay vallahi bir kendime geldim ha, sabah sabah bir gazladım. Gidiyoruz mu? Hadi. Hadi gel gazlayalım biraz. Seko'yla bari azıcık gazımızı alalım ya. Yolda biraz kalabalık duruyor ama.
Oğlum biz böyle gidersek bunlar bize yetişemezler lan Serkan. Biz Bursa'ya gideriz böyle. Oho. Neyse gelirler ya inşallah, değil mi arkadaşlar? Ya bu arada inceleme videosunda da söyledim. Çok güzel uzuyor motor. Yani güzel kopuyor, yalan yok. Konforu falan var ya, harika. Yani S kasa Mercedes'le otobanda gazlıyormuşum gibi hissediyorum. Süspansiyon anlamında. Ama bazen böyle virajlarda o ee, yatıyorum ya böyle virajda. Böyle yolun dalgalanması, o köprünün ara bantlarının geçişlerinde böyle şu gidonda şunu hissettiriyor. Bazen bu da tedirgin ediyor beni açıkçası. Yani bir gidon damperi lazım ya buna. Vallahi lazım, billahi lazım yani. Yoksa ok gibi hani böyle sağa sola çekme, titreme, kafa sallama, bunların hiçbiri yok ama o ara boşluklarda bazen böyle bir olsaydı şu özellik iyi olurdu dedirttiriyor sadece. Öndeki arabada çok güzel bir yazı okudum. Bak okuyayım size. Ölüm takvim kullanmaz, ona göre yaşa. Ulan var ya, yarınlar yokmuşçasına çalışıyorum bazen. Hakikaten ya. Ulan kendimizi paralıyoruz. Neyse ki çok şükür hayatımıza da. Bazen de böyle insan sevdiklerine vakit ayırmalı abi. Hep iş güç, iş güç. Bak bugün hatun yoktu. <laughs> O da okulla alakalı bir yere gitti. Dedik ki biz de bu pazar çıkalım, gazlayalım. Ara sıra böyle arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, annenize, akrabalarınıza vakit ayırın arkadaşlar. Biz babayı kaybettik bak. Şimdi keşke olsa da otursak diyoruz böyle. İnsan kaybedince anlıyor değerini. Derdim üzmek değil ama insan bazen yoğunluğun içinde kaçırıyor böyle. Sürekli bir şeyle uğraşıp duruyoruz böyle. O da pek şey olmuyor. Yaşamak lazım. Gezmek, görmek lazım. Doğru söylüyor. Lan Bahadır lan, sana Harley'e bindirenler Allah seni ne yapmasın ya. Sana hızlı bir makine veremedik ya. Ver bakayım bir gaz. Bahadır'ıma bak ya. Harley'le gazlıyor. Bahadır görüşürüz kanka. Oldu. Selam söyle. <laughs> Bugün otoban biraz pazar günü ama normal. Tamam kardeşim, güzelim, gördüm, akıllı. Bak güzel uyarıyor ama bak şimdi hızlı gidiyorsun ya bak. Diyelim ki motorla hızlı seyahat ediyorsun. Öndeki arabaya fazla hızlı yaklaştığın zaman hemen burada acil bak çarpacaksın falan yazıları çıkıyor kocaman, gördün mü? Güzel özellik. Teknoloji.
Tecnologia!
Bunu yaptın, bir de gidon damperi koyaydın namussuzlar. Oktay abi bugün Forza'nın canını alacak ya. Dip gaz gidiyor Oktay abi maşallah. yüz kırkla gidiyor Forza'yla bak. Kaçla gidiyorum? yüz kırk. O da yüz kırkla gidiyor. Forza Forza olalı. Onu dönüşte beş yüzlük yapacağız.
Oktay abiye de makine bakıyoruz ya. X R bakıyor ya, tekrar R S alacak B M W sattı. Şu an scooter'ına biniyor ama hatta bugün belki açıksa bir test sürüşüne bile uğrarız Oktay abi için B M W'ye. Var mı bir şey? Selamünaleyküm, geçmiş olsun, ne oldu? Kolay gelsin.
Bir vida geldi ayağıma.
Ayağına vida mı geldi?
Aynen. Buradaki vida kendini parçalamış. Egzozun vidası. Burada normalde vidası oluyordu ya abi.
Tamam. Öteki tarafta da vardır ondan.
O gel. Aynen. Sıcaktan ayağıma geldi bir şey. Ayağım yandı.
Titreşimden geçmiştir o.
Ben de dedim durup bir bakayım dedim. Ayağım ufaktan bir yanma hissettim.
Bir şey olmaz, devam et. Gazla gazla.
Ama ben için durdum abi. Dedim bir de sigara içeyim.
Ha iyi ya, ben de bir şey oldum bakalım diye duralım dedim.
Abi sizin motorlar da böyle ya.
Önemli değil, önemli olan iki tekere binmek, boş ver. Bir sıkıntı yok değil mi? Devam edeceğim ona göre.
Yok abi burada duruyor.
İyi. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Ben ne geleyim bu peşinize?
Gel. Bursa'ya gidiyoruz. Biz de bilmiyoruz ne yapacağız. Heh. Hadi. <laughs> Yolda bir arkada. Ona o kadara bir şey yapamayabilirim. Takayım mı bir tane ip arkama? Gel. <laughs> Ha şey, birini gördüm, acaba bir şey mi şey mi oldu diye durayım dedim çocuklara da. Bir şey yok abi, bizimkiler de mi sigara içiyor? Ha, onlar da mola verdiler. Olur arkadaşlar, gördüğünüz zaman durun böyle arkadaşlarınızı. Arkadaşlar Harley'den böyle bir damar müzik açıyorsunuz Müslüm. Efkarlı bir şekilde yolda içiyorsunuz böyle.
He?
Efkarlandın mı yolda?
Dertlendim baksana abi sen.
Hasan'ıma bak, dünya sanki kederi varmış gibi içiyor sigarayı. Çek bakayım kanka.
İçmemiz lazım.
Bir çek bakayım.
Abi yasal uyarı. Sağlığa zararlı.
Beni sigaraya başlatacak, böyle içilmez ya. İşte araba çok güzel değil mi? Kupe bak geçiyor, bak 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 bak. Hastayım şuna Seko be. Hadi gidelim ufak ufak. Millet gitti arkadaşlar, herkesi gönderdik. Esarlı arkadaş da bizle geliyor. Yolda durduk. Selam verdik. O da bir sizle gelebilir miyim abi dedi. Dedim gel. Bize dedi ki bekleyelim, onları biraz gönderelim. Azıcık gazlayalım dedik. Çünkü gazlayamıyoruz. Böyle azıcık açalım ya. Onlar hazır göndermişken önden. Biz de şöyle ufak ufak arkadan. Kimse görmeden, kimse görmeden hazır sakin sakin gidiyorken. Bu arada iki yüz altmışla gitmek o kadar rahat ki. Kafamı yukarı kaldırmazsam rüzgar sesi de gelmiyor pek. Ulan yine gazladık, yine yakaladık bunları ya.
Hadi bakalım E üç yüz. Gidersin be, yaparsın be. Formatiksin be, bir gaza gel be. Yap kendini bir şeyler. Sen Mercedes'sin, yaparsın ya. Vazgeçtim, seninle olmayacak bir şey. Şimdi yine şey yapacağız. doksana kilitleyeceğiz motoru. Ha böyle. Cruise açacağım. Bekleyeceğim onları. <laughs> Ya Sekocuğum. Bırakalım oğlum bu gazlama işlerini diyorum sana. Alalım bir tane enduro. Hiç dinlemiyorsun beni. Gezelim bari, dağ bayır artık gazlayamıyoruz arkadaşlar. Öyle gazlanacak arkadaşları bulmak da zor. Günleri uydurmak da zor. Herkesin bir işi var. Yakın çevrenizin de böyle sürekli spor motorlara binmesi gerekiyor. Ya da tek tabanca gazlayacaksınız, o ayrı zaten ama hani böyle arkadaşlarla toplanalım, bir yere geçelim. Gaza gelme seviyem ektedir. Oh! Biz yine ileride galiba bir stop yapacağız Serkan'la. Biz de yolda karşılaştığında biraz üzüldü, az önce yanından geçtim. O da bizde geliyor bak. Aldık onu yoldan, kahve ısmarlayacağım ona bugün gelirse benimle. <laughs> Yolda denk geldik. Egzozun sanırım böyle bir tane cıvatası düşmüştü tam bir, yani iki üç tane diğer tutuyor. Bir tanesinin somunu düşmüş, ona durmuş. Kısmet denk geldik biz de yolda işte. A- adını bile sormayı unuttum bak, vallahi adını bilmiyorum arkadaşım. Biz yine bekliyoruz ya. Ne yapalım arkadaşlar? Hayat böyle beklemekle geçiyor bazen. Kardeşim benim. Bahtın güzel olsun. Allah daha güzellerini nasip etsin. Sıkıldım ya Seko. Vallahi sıkıldım ya. <laughs> Ay Seko. Kemal böyle misin lan? Bir çevirmeye girdik şurada. Diğer arkadaşlar yine önden sağlık, bir on kilometremiz kalmış. Arkadan süpürücüler olarak. Lan pantolonlar aynı mı lan Seko? Haydi bakalım. Görüşürüz. Bugün yoldan toplaya toplaya gidiyoruz.
Sıcak diye mi patlıyor lan? Hadi bakalım. Şimdilik biz de bir tık spor sürebiliriz. Onları azıcık gönderdiğimize göre. Gidelim Gaffur. Bize galiba yüz on mu ne? Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsam düzeltin arkadaşlar. Hani bu hızla bizim de seyahat edebilmemiz lazım otomobillerle. Yoksa yüz ona kaldım mı arkadan kamyonlarla sağ şeritte gitmem gerekiyor. Böyle bir motorla neden sağ şeritte gidiyorum ben ya? Neden bunu aldım o zaman? Hani demiyorum ki bize iki yüz yapın ama en azından otomobillerle aynı hızlarda kalabilmemiz lazım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunu düzenleyeceklermiş. Hatta böyle bir araştırma yapılıyormuş. Bakalım inşallah. Heh, durduk durduk. Açtığın yeri gaz telinin ayarına sıçayım Serkan. Ne güzel sakin sakin gidiyordum ya. İnşallah girmedik radara. Neyse artık girdiysek de girdik zaten. İki dakika sakin gidelim dedik Serkan'a. Yok ya. Evet. Gençleri pistten alalım. Yolda bayağı kalabalık oldu Bursa'ya girince he. Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Şimdi Bursa Podyum Park'a geldik arkadaşlar. İ- İzmitli, Kocaeli'li olmak neye gerektirir biliyor musunuz? Bak. Buradan maçı izliyoruz. Kocaeli Spor maçını izliyoruz. Sağ olsun Serkan kardeşim telefonundaki internetine bize izin verdiği için. Hasan maç kaç kaç biter?
iki sıfır koyarız.
Alır mıyız?
Net.
Alırız diyorsun.
Net.
Sana çekiyor.
İnşallah.
Koyarız niye diyorsun ki?
Yeneriz.
Ha.
Serkan biliyorsun terbiyeli bir arkadaşımız.
Galip geliriz.
Abi çekim yapıyor ya. Bip yok bunlar. Her şey sansür.
Bugün Oktay abiye de bir tane motor bakacaktık. Abi şimdi karar verelim, ne alıyoruz abi?
G S.
F dokuz, F dokuz X R'la başlayıp S bin X R'la devam edip ee, bin üç yüz G S'e devam edeceğiz inşallah.
Oylama açsana. Oylama aç Tolga.
Abi bir karar verme. Bu kadar kafa karışıklığı değil Oktay abi.
Kafa karışıklığını test sürüşleri belirleyecek.
Tamam. Bugün kapalıymış, bir dahakine abi.
Netleştirecek. Yarına inşallah İstanbul halledeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Tamam. Şimdi Harley'i kim alıyor? Bir ticaret dönsün bugün masada.
Harley'i sana vereceğiz ya.
Bana mı?
Tabii canım.
Seker kanka benden ona ya. Benim elim dolu.
Sen mi istiyorsun?
Harley mi var?
He?
Ha, arttıran var.
Hemen satarız.
Ne?
Arttıran var.
Harley'imiz var satılık.
G S'i mi veriyorsun? Takas mı Hasan?
G S
Her türlü takasa okeyim ben.
Kafa kafaya mı?
Kafa kafaya biraz kasar da.
veremem şu anda.
X-Max'i verirsin.
Konuşuruz. U- Öyle uyar. Öyle uyar.
X-Max bir de Forza mı var?
Forza yok ya. X-Max de yok gerçi de oralara girmeyelim şimdi.
Şimdi Bursa Podyum Park'a geldik. Bir yandan çay kahve içiyoruz arkadaşlar. Arkadaşların kaşıntıları var. Motoru değiştirmek istiyor herkes burada.
Efendim? Çektim ben sana.
H ikiyi vereyim birinize ya. Olmaz mı? Birinize H ikiyi alın.
Harley ile birebir takas
Harley takası varsa değerlendiririm.
Hacı gitmiyor be Harley.
H iki de gitmiyor ki.
<laughs> Öyle değil, gitmiyor. Gaz anlamında gitmiyor Harley.
Ha öyle gitmiyor.
Kesmiyor beni şu anda.
Ama onun olayı o değil ki.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. Kapatıyorum, bana kaçacak gibi gözükmeye başladı bu iş.
Çalışır.
<laughs> Neyse buradan tekrar bir yola bağlanırız, gazlarız. Bugün öylesine geziyoruz işte.
Evet, dönüş yoluna geçtik. Yine bir tünel. Şu motorun sesi arkadan gelirken ben duyamıyorum ama millet duyuyormuş bu arada. Çok güzel diyorlar. Benzin almamız lazım. Yağmur mu atıyor lan? Aha. Buradan yeter değil mi? Millet bir gaza geldi. Kemal'im Hayabusa'ya geçmiş, Serkan G S'e geçmiş. Hiç haberimiz yok ya. Oyuncu değişikliği yapılıyor oyunda. Oo, gazlıyor millet.
Bu hesapta yoktu. Hadi bakalım kızlar. Kapatın gaz kollarını. Açın traction kontrolleri. Çekin motorları rain modlara. Eyvah, ıslandık. Neyse, yapacak bir şey yok. Kaderde açmayayım vizörümü ya. Tüh. Neyse, motorları zaten yıkayacaktık da. Bu deri montla ıslanmak istemiyordum. Bu daha yeniydi ya. Islandık, ıslandık. Tabii ne yağmurluk aldık yanımıza, ne başka bir şey. He! Islandık hayatım, ıslandık diyorum. Bana yağmur yağacak demediler. Yok bir şey. Amına koyayım. Gözüm acıyor camı açınca. Bazen böyle planda beklenmediğiniz şeyler yaşanabiliyor. Biz buna da zaten kısacası hayat diyoruz. Ya bu arada aklıma bir şey geldi. Şimdi yağmur yağıyor. Su kaydırıcılar var. Arabanın camına falan yapıyorsun. Acaba kaskın vizörüne yapsak iş yapar mı ya? Aklıma o geldi. Bir deneyeyim ben bunu eski bir vizörümde. Çizilmiyorsa yeni kasklara yaparız. Çünkü artık kış geldi. Yağmurun ne zaman yağacağı belli olmuyor.
Arkadaşlar Kemal gibi olmayın. Böyle hızlı motorlara binip sapakları kaçırıp geri geri gelirsiniz bak. Bak şimdi. kırk yıllık motorcuyuz. Hep aynı yerden çıkarız. Ama Kemal geri geri gelmeyi tercih ediyor. Yanına Serkan gitti işte, yardım edecek. Motorunu geri alacak. Serkan şu an diyor ki neden verdin bu makineyi buna? Bizi gördü mü?
Gördü. Baka baka gitti.
Baka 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 gitti İstanbul'a doğru ya.
Ama düşündü ki Hayabusa'da geri vites var.
<laughs> Ne bilsin Kemal'im be. Hasan sen Harley'i ver kanka, geri vites taktırıp Kemal'e de.
Ben evet, başka türlü olmaz bu çocuk. Ya da C E sıfır dört alalım ona. Onunla geri geri gelsin.
Değil mi? Fa- gerisi fazla bile Kemal'e.
Tabii tabii.
Ah Kemal, vah Kemal. Kemal gibi olmayın. Bak bak makaraya bak. Bak. Aşk yaşıyorlar iterken birbirlerini bak. Serkan şu an içinden bildiği bütün küfürleri ediyor Kemal'e. Sana nereden verdim Hayabusa'yı diyor. Allah'ın cezası diyor. Neyse hadi gidelim ya.
Kanka geri vitese niye takmadın? Ya iki kere basınca geçiyor.
Niye koymamışlar abi buna geri vites?
Koyma abi, biz ileriden dönüyoruz. Bizde R yok. Bizde R yok hacı. Sese bak be. Nice bike. Nice bike.
Hey bike, nice bike.
Nice bike.
Thank you bro.
<laughs> Bak işte gö cahile verince C'si böyle oluyor bak. Bak içinden geçiyor motorun bak.
Attention.
<laughs> Ko- koparacak motoru ya. Şaka mıydı? Sesi çok güzel ya. Gençler çok hızlı ya. Kalkıyorlar, draklar falan. Boş ver kuzum, sen uyma onlara. Anam babam yok yok bir şey yok bir şey yok. Ya biz takma kafaya ya. Biz birazdan geçeriz onları. H ikiyi sakinleştirirken ben brrr, yavaş sakin. Ha.
Ve gün sonu gazladık geldik arkadaşlar. Hatta yolda yağmur vardı. Şimdi tekrar yağmur başladı. Garaja sokacağım makineyi ama size veda etmeden kapatmak istemedim. Bugün güzel bir gündü. Yedik içtik. Hatta yolda bir arkadaşımızla karşılaştık. Onunla da böyle bir çay kahve ısmarladık sonra ona. Güzel takipçimizle karşılaşmış olduk. Makine daha fazla ıslanmadan içeriye alalım. Başka bir gazlama vlogunda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Ben artık makinamı içeriye koyuyorum. Kaç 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 ıslanmayalım. H iki kaç.